Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 20 Haziran tarihinde sonuçlanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Süper Lig'e çıkan son takım kim olur? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. The Athletic'in haberine göre Arsenal, Manchester City'nin orta sahadaki yıldızı İlkay Gündoğan'ı transfer etmek için harekete geçti. City'deki sözleşmesi sona erecek olan tecrübeli oyuncunun Kuzey Londra'ya gitmeye istekli olduğu aktarılıyor. Arsenal, İlkay Gündoğan'ı transfer ederek takımdaki tecrübeli oyuncu açığını kapatmayı düşünürken Barcelona'da yıldız oyuncuyu takıma dahil ederek Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmanın planlarını yapıyor. Ancak başarılı futbolcunun tercihinin İngiltere'de kalmaktan yana olduğu da iddia ediliyor. Manchester United ve Manchester City'nin durumunu yakından takip ettiği Kim Min-jae için flash bir transfer iddiası daha ortaya atıldı. Mattino'da yer alan habere göre Manchester United yetkilileri yıldız oyuncunun Manchester'da oturacağı evi bile buldu. Haberde bu ayrılığın Napoli istemese bile gerçekleşeceğine de vurgu yapıldı. Oyuncunun serbest kalma bedelini ödeyecek olan Manchester United, Napoli'ye söz hakkı tanımadan Kim Min-jae'yi kadrosuna katabilecek. Mattino'daki haberin detayında Manchester United'ın kim ile anlaşma sağladığı ve kimin yıllık 9 milyon euro kazanacağı aktarıldı. Ajax'ın yıldız oyuncusu Muhammed Kudüs'ün yaz aylarında takımdan ayrılacağı iddia edildi. Arsenal, Manchester United ve Newcastle United gibi takımların peşine düştüğü Muhammed Kudüs'ün yaz aylarında Ajax'tan ayrılıp Premier Lig'e transfer olmak istediği belirtildi. Hem Dünya Kupası'ndaki performansı hem de Ajax'taki performansıyla zirve yapan Ganalı futbolcu için Hollanda ekibinin 50 milyon euroluk bonservis beklentisi bulunuyor. Bu sezon Ajax formasıyla toplamda 41 maça çıkan Muhammed Kudüs bu maçlarda 18 gol 6 asiste imza attı. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor iki stoper birden alacak. Gündemdeki oyunculardan biri ise tanıdık Alexander Djiku. Abdullah Avcı döneminde çok istenen ancak kulübü Strasbourg'un yüksek bonservis talebi nedeniyle transferi gerçekleşmeyen Ganalı Yıldız boşa çıkıyor. Fransız ekibiyle bir ay sonra sözleşmesi bitecek olan Alexander Djiku'nun güncel piyasa değeri 8 milyon euro olarak gösteriliyor. Stoperin yanı sıra sağ bek ve ön libero mevkilerinde de görev alabilen başarılı oyuncu için Bordo Mavili ekibin kısa süre içinde resmi teklifini iletmesi bekleniyor.
Geçelim Beşiktaş'a. Beşiktaş yönetimi Fransız orta saha oyuncusu Guilavogui kadrosuna katmak istiyor. Habere göre Kartal, Wolfsburg'la sözleşmesi biten Fransız orta sahaya ön sözleşme teklif etti. Tecrübeli oyuncu orta sahada savunma ve oyun kurma becerisiyle dikkatleri üzerine çekiyor. Bu sezon Wolfsburg formasıyla 25 maça çıkan Guilavogui bir gol katkısı da sağladı. Sezon sonu sözleşmesi sona erecek 32 yaşındaki Fransız orta sahanın güncel piyasa değeri 3 milyon euro olarak gösteriliyor. Gine asıllı Fransız oyuncuyla Süper Lig'den Adana Demirspor'un da ilgilendiği belirtildi. Beşiktaş Milanlı golcü Divock Origi'yi transfer etmek için harekete geçti. İtalyan temsilcisi de bu sezon sadece 2 gol atabilen Divock Origi'yi göndermek istiyor. Calcio Mercato'nun haberine göre Origi'ye Türkiye'den en çok ilginin Beşiktaş ve Alanyaspor'dan olduğu vurgulandı. Başka bir haberde ise Alanyaspor'un Origi'nin maaşını ödemekte zorluk çekebileceği ve bu nedenle Beşiktaş'ın daha avantajlı olduğu aktarıldı. Siyah beyazlı ekibin Milan'a 3 milyon euroluk bonservis, başarılı golcüye de yıllık 2,5 milyon euro önermeyi planladığı belirtildi. Beşiktaş'ın Portekizli yıldızı Gedson Fernandes'e İtalya'dan sürpriz bir talip çıktı. İtalyan basınında yer alan habere göre İtalya Serie A'da şampiyon olan Napoli, gelecek sezon takımın Polonyalı orta saha oyuncusu Zielinski'nin yerini doldurabilecek bir orta saha oyuncusu arıyor. Haberde Napoli'nin listesinde yer alan ismin ise Beşiktaşlı Gedson Fernandes olduğu aktarıldı. Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı daha önce Gedson Fernandes için 20 milyon euro ve üzerinde bir teklif olmadığı sürece değerlendirmeye almayacaklarını açıklamıştı. Sırada Fenerbahçe var. Son olarak Galatasaray'ın takibi aldığı Mert Müldür Fenerbahçe'nin de listesine girdi. Sarı lacivertli ekip gelecek sezon devam edecek 8+3 yabancı kuralını da dikkate alarak Mert'i gündemine dahil etti. Asıl görev yeri sağ bek olan ancak stoper ve sol bekte de forma giyebilen milli futbolcu ve kulübü Sassuolo'yla pazarlıklar başlatıldı. Bu sezon ciddi sakatlıklarla boğuşan 24 yaşındaki oyuncunun kariyerine yeni bir başlangıç yapmak istediği ve Kanarya'nın teklifine olumlu bir geri dönüş sağladığı öğrenildi. Sarı lacivertli ekibin Mert için Sassuolo'ya da 2,5 milyon euro önerdiği aktarıldı. Sarı lacivertli ekibin gündemine Malili orta saha Yves Bissouma'nın girdiği ifade edildi. Sözcünün haberine göre Fenerbahçe Tottenham'ın orta saha oyuncusunu radarına aldı. Haberin ayrıntısında Sarı lacivertli ekibin Malili orta sahanın menajerini İstanbul'a davet ettiği bilgisi paylaşıldı. Tottenham'ın Malili oyuncuyu kiralık gönderebileceği de iddia edildi. Eğer Bissouma'nın transferi gerçekleşirse 26 yaşındaki orta saha futbolcusu Fenerbahçe tarihinin ilk Malili futbolcusu olarak tarihe adını yazdıracak.
Forvet için ilk aday Mehdi Taremi. Sarı lacivertli ekip Porto ile bir yıl daha kontratı bulunan İranlı golcü oyuncu için harekat başlattı. Başkan Ali Koç 30 yaşındaki yıldız için her türlü fedakarlığı yapacak. Taremi sözleşmesinde son yılına girdiği için Portekiz kulübü onu satmaya sıcak bakıyor. 7-8 milyon euro civarında bir bonservis bedeline transfer bitebilir. Taremi Porto ile bu sezon 49 maça çıktı. Tecrübeli yıldız bu maçlarda 30 gole imza attı. Sarı lacivertli ekibin Valencia kalsa da gitse de Mehdi Taremi'yi transfer etmek istediği belirtildi. Takvimde yer alan habere göre Sarı lacivertli ekibin İtalya Serie A'da Atalanta forması giyen Kolombiyalı santrafor Duvan Zapata ile ilgilendiği iddia edildi. 2015 yılından bu yana Serie A'da forma giyen Zapata'nın Atalanta ile olan sözleşmesi 2024 yılının Haziran ayında sona eriyor. Kolombiyalı golcünün güncel piyasa değeri 10 milyon euro civarında olsa da oyuncunun bir yıllık sözleşmesi kalmış olması nedeniyle çok daha uygun bir maliyetle transferin söz konusu olduğu belirtiliyor. Fenerbahçe oyuncunun durumunu çok yakından takip ediyor. Son olarak Galatasaray, Aslan'ın 9 numara adayı Chuba Akpom, golcü oyuncu İngiliz ekibi Middlesbrough'da forma giyiyor. Nijerya asıllı İngiliz futbolcu bu sezon Middlesbrough formasıyla çıktığı 42 maçta 29 gole imzasını attı. Middlesbrough'lu olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek Akpom'un güncel piyasa değeri ise 7 milyon euro. Oyuncunun bonservissiz olması sebebiyle Galatasaray'ın çok istekli olduğu belirtilirken yıldız golcüyle Premier Lig ve Avrupa'nın diğer liglerinden de tekliflerin olduğu aktarıldı. Sarı Kırmızılı ekip Akpom'u Şampiyonlar Ligi faktörüyle ikna etmek istiyor. Victor Nelsson transferde İngiliz kulüplerinin radarına girdi. Takvimin haberine göre 24 yaşındaki Danimarkalı stopere İngiltere'den Burnley ile Brighton kulüpleri yakından ilgi gösteriyor. İki kulüp Nelsson'un bazı maçlarını da izledi. İngilizlerin sezon sonunda Cimbom'un kapısını çalmak için hazırlandığı ortaya çıktı. Nelsson'un Galatasaray'la sözleşmesi 30 Haziran 2026'ya kadar devam ediyor. Nelsson'un satışı halinde yönetimin 20 milyon euro gibi bir bedelin üzerinde gelir hedeflediği öğrenildi. Nelsson'un çıkış bedeli ise 25 milyon euro olarak belirlenmişti. Galatasaray bonservisi PSG'de olan ve Juventus'ta kiralık olarak forma giyen Leandro Paredes için devreye girdi. Yıldız oyuncu için sarı kırmızılı ekibin ciddi adımlar attığı iddia edildi. Paredes'in bonservisini elinde bulunduran PSG de 28 yaşındaki futbolcuyu göndermek istiyor. PSG ile olan kontratı 2024 yılında bitecek olan Paredes de bu yaz Fransız ekibinden ayrılma hedefinde. Tam da bu noktada Galatasaray'ın transfer için devreye girdiği ve 3-4 milyon euro seviyelerinde bir bonservis ücretine bu transferi bitirmeyi planladığı öne sürüldü. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.